Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten, Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün son kalan bir villamızı tanıtmaya geldik. Denize bir kilometre mesafedeyiz. dört artı bir triplex iki yüz elli metrekare arsa payımız var. yüz kırk metrekare kullanım alanı arkadaşlar. Güzel bir açık mutfak, Amerikan mutfak salonlu bir alanımız var. Orta katta üç tane odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Terasta da güzel bir teras manzaralı, doğa manzaralı, deniz manzaralı güzel bir villamız var arkadaşlar. Fiyatımız sekiz milyon altı yüzden cüzi bir pazarlık payımız var. Merkezi konumdayız sayılırız. Hemen Ramada Otel'in çaprazımızda kalıyor. Google Maps'ten baktığımızda Ramada Otel'de, Otel'le aramızda dört yüz elli beş yüz metre mesafemiz var arkadaşlar. Konumu güzel, doğa manzaralı, deniz manzaralı sıfır bir villa arkadaşlar. Fiyatı da uygun sekiz milyon altı yüzden. Şu an hemen havuz alanındayız. Şöyle bir yirmi metrekarelik bir havuz alanımız var. Etrafımız böyle fayanslarla çevrili. Fayanslardan sonrası da arkadaşlar güzelce böyle mıcırlandırılmış, böyle güzel süsler, dekoratifler verilmiş. İleriki zamanlarda eğer çim bakımını seviyorsanız, uğraşmayı seviyorsanız mıcırları kaldırıp güzel böyle çimle serebilirsiniz. Böyle etrafımız açık, işlek bir cadde değil, sessiz, deniz manzaralı, doğa manzaralı bir villadayız arkadaşlar. Hemen böyle dış cephemizden biraz bahsedelim. Çizgi tokup mineral sıvayla yapılmışlar. Yarı bele kadar beyaz tondan üst tarafı antresit. Güzel de bir fosforlu bir turuncu renk patlatma yaratmışlar. Böyle farklı desen olsun diye. Burada güzel bir e, site içerisindeyiz arkadaşlar. Yani sitede de demeyeyim. Burası iki dönüm arazi üzerinde sekiz tane villamız var arkadaşlar. yedi adeti satıldı. Son bir adet kaldı arkadaşlar. Fiyatımızı da tekrar tekrar söylüyorum. sekiz milyon altı yüz. Yavaş yavaş bu tarafa doğru gidelim. Bakın burada böyle evin etrafını devam eden mıcır taşlarıyla böyle farklı desenler verilmiş. Güzel böyle e, yürüme yolumuz var. Burada da güzel bir fayanstan yürüme yolumuz var arkadaşlar. Güzel villa, konumuz güzel. Böyle kamera tesisatlarımız da takılı. Böyle dış cephede güzel böyle apliklerimiz takılı. Evin eksiği gidiği yok arkadaşlar. Her şeyle kat mülkiyeti kurulu iskanımız var. Satışa da bir engel durumu yok. Alıcı satıcı alıştıktan sonra direkt tapuya gidebiliriz. Şimdi evimiz arkadaşlar doğu cephesine doğru bakıyor. Güzel bir cephedeyiz. Batıyı da görüyoruz. Hemen güneyden de çok güzel böyle ısı da alıyoruz. Şu an arkadaşlar mutfağın olduğu balkon tarafındayız arkadaşlar. Buradan mutfaktan çıkılan bir kapı alanımız da var. İleriki zamanlarda misafirimiz geldi. Buraya bir bahçe e, koltuklarını attığımızda, masa sandalyesini attığımızda hiç evin içinde misafir etmeden arkadaşlar buradan rahatlıkla çay servisi, kek servisinizi yapabilirsiniz. Evinizin içerisine almadan da buradan bu alanı da kullanabilirsiniz. İleriki zamanda isterseniz burayı da komple betonla, fayansla yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir otopark alanımız var arkadaşlar. Böyle otomatik panjurlu. Üstüne de ileriki zamanda kapatmak isterseniz de güneş ve yağmurlardan korunması için güzel bir, hatta böyle bir tatlı bir eğimi var. İleriki zamanda aracınızı yıkamayı seviyorsanız böyle hiç yıkama suyu bile kalmaz. Yağmurlu zamanlarda bile su böyle çıkar gider arkadaşlar. Hemen yanında da güzel böyle bir yaya giriş alanı var. Şurada da bir tane e, böyle bahçe ekipmanları koymak için ufak bir depo alanımız var arkadaşlar. Şöyle tatlı yapılmış. Hemen burası da ısı pompası, elektrik tesisatıyla birlikte bu şekilde de bir yerimiz var arkadaşlar. Konumumuz güzel. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Hemen semt pazarına, kurumsal marketlere de beş yüz metre mesafemiz var. Tam böyle ortadayız. Konum güzel arkadaşlar. Buradan da bıcır taşlarla böyle devam ediyor arkadaşlar. Villa hoşumuza gitti. Yani bu fiyatlarda alınabilecek en güzel villalardan biri arkadaşlar. Özellikle hep bu süre üstüne bakıyoruz ki konum önemli. Her zaman alacağımız yerde ilk konumumuza bakmamız lazım. Ondan sonra diğer özelliklere doğru gidiyoruz. Hem buranın özellikleri güzel hem de konumu güzel. Hadi biraz içeriye doğru bakalım. İçeride görüşmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye doğru girelim. Güzel bir çelik kapımız var. Hemen bu tarafı aynalı böyle şeklinde. Bu tarafı da böyle ahşap parçalardan eklenmiş güzel bir ağır çelik kapımız var. Çelik kapımızı kapattıktan sonra arkadaşlar evimizin sol tarafında güzel bir vestiyer dolabımız var. Böyle bu tarafa ceketliklerimizi asabileceğimiz, üst tarafa kullanmadığımız ayakkabıları da bu tarafa da sürekli güncel kullandığımız ayakkabılarımızı koyabiliriz arkadaşlar. Hemen evimizin sağ tarafında, benim sağ tarafımda arkadaşlar, burada merdiven altı bir lavabo alanımız var ama böyle e, merdiven boşluğu bizim boyumuzu kesmiyor arkadaşlar. Güzel değerlendirilmiş, beyaz seramiklerden kullanılmış. Hemen bir salon alanına bakalım arkadaşlar. Böyle e, batı cephesine doğru bakıyoruz. Genişliğimiz gerçekten de çok güzel. Rahatlıkla bir oturma grubu sığabilir. T V ünitemizi bu tarafa doğru değerlendirmişler. Hemen onun yanında da arkadaşlar böyle e, müteahhitimiz vestiyer dolabının arkasına böyle ahşaplardan güzel böyle bölmelikler yapmış. Böyle dekoratif veya fotoğraflıklarımızı koyabileceğimiz bir ürünümüz var. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var. Sizler de bizim sayemizde artık seramik ebatlarını öğrenmiş oldunuz açıkçası. kırka altmış, böyle otuza altmış falan diye. Bunlar altmışa yüz yirmi. Yan taraflarımız böyle laminant çıtalarıyla oluşturmuş güzel bir şeritimiz olmuş. Kolonlarımızı böyle antresit renge koyamışlar. Diğer boyalarımızda da böyle fil dişi rengi bir boya açıkçası. Yukarıda da bir dekoratif yapmışlar. Güzel bir villa arkadaşlar. Otomatik panjurlu. Böyle sineklikleri mevcut değil ama onları da konuşuruz. Müteahhitimizle belki pazarlığın içine takabiliriz arkadaşlar. Hemen bir mutfak alanına doğru bakalım. İleride mutfak alanınızda arkadaşlar bir e, daha ekstra dolap isterseniz hemen şuraya bir e, ada bar yapabilirsiniz. Önüne de iki tane tabure ile kahvaltı barı gibi oluşabilir. Hem de alt taraflarını dolap kapaklarıyla değerlendirmiş olursunuz. Üzerine de böyle güzel bir mermer yapılır. Aynı mermerden, çimstone tezgahtan güzel bir farklılık olur. Hoş bir tatlı mutfağımız var. Şöyle L şeklinde dönüyor. Hemen karşı tarafta da buzdolabı, e, fırın içi böyle kahvelik içinde bir yer yapılmış. Daha demin dışarıda bahsetmiş olduğum, hani buraya misafirimizi konuk, dışarıda konuklatmayı isterseniz de buradan sürekli e, mutfaktan alışveriş yapabilirsiniz. Hemen davlumbazına kadar arkadaşlar ahşapla yapılmış. Böyle lake kapaklardan beyaz. Bu tarafları böyle evin diğer ürünlerine uyan şekilde antresit renkli. Güzel bir mutfak. Böyle Şeyi yok, çekmeceleri bol bol. Güzel, hoşuma gitti açıkçası. Hemen burada ev alanı da güzel. Priz anahtarları güzel. İki tane burada var, iki tane burada var. E zaten burada da kahvelik için yerimiz var. E fırınımızın yeri, buzdolabı ileride. İleride isterseniz arkadaşlar salonla mutfak arasını kesmek için şuraya bir tane ada bar yapabilirsiniz. Hem de burada böyle bir güzel bir koridor oluşmuş olur açıkçası. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Üç tane odamız var orta katta. Bir tanesi ebeveyn banyolu arkadaşlar. Terasta da arkadaşlar bir tane odamız mevcut. Güzel bir villadayız arkadaşlar. Fiyatımıza göre iyi değerlendirilebilir arkadaşlar. sekiz milyon altı yüz. Şimdi şuradan bir çeker misin? Bakın üç tane villayı ayıran burada, e, odayı ayıran pardon, bir koridor alanımız var. Buradan bir kapımız, iki kapımız, bir tane ortak kullanım banyomuz. Hemen buradaki ebeveyn banyolu odayı tanıyalım. Burada böyle e, doğu cephesine doğru bakan hemen şurada da bir tane ebeveyn banyomuz var. Güzel bir banyomuz. Kamera tesisatlarımızın kablosunu da buraya toplamışlar. Yanında da T V tesisatı var. altmışa yüz yirmi yine seramiklerle devam ediyor arkadaşlar. Yatak başlığını buraya da koyabilirsiniz. Bir tane de buraya gardırop koyabilirsiniz arkadaşlar. Ebeveyn banyomuza da bir göz atalım hemen. Burada beyaz tonlardan kullanılmış seramik arkadaşlar. Böyle yine bir yağmur sensörlü güzel bir duş alanımız var. Tek sürgülü cam alanımız var. Burada bir tane niş yapılmış. Hemen burada bir tane aynalı dolabımız var. Hilton'umuz. Klozetimiz. Evet, şimdi de ortak kullanım banyo alanına doğru bir göz atalım arkadaşlar. Burada çamaşır makinesi alanımız, yerimiz de burada. Yine burada bir duş hakabin alanımız var. Böyle müteahhitimiz için buraya bir duş, e, çamaşır makinesi için yeri buraya koymuşlar. Termosifon için de buraya bir montajlama yeri bırakmışlar. Burada da bir duşakabin alanımız var. Burada da böyle havlu dolaplarını koyabileceğimiz, banyo ekipmanlarını koyabileceğimiz bir alanımız var arkadaşlar. Aynalı bir dolabımız. Güzel. Ferahlığı güzel, rahat kullanışlı arkadaşlar. Şimdi orta katta üç tane odamız var. Ebeveyn banyolu odamız biraz bir tık küçük gibi açıkçası. Eğer iki odadan birini arkadaşlar e, giysi odası olarak kullanabilirsiniz. Yani yukarıda da bir odamız olduğumuz için evimiz dört artı bir, üç artı bir halinde de kullanırsanız aslında daha kullanışlı olmuş olabilir arkadaşlar. Burada da bir tane hemen bir iki kişilik olarak e, yatak odası olarak kullanabileceğimiz bir odamız var. Buradan hemen iki odayla birlikte kullanabileceğimiz ortak bir balkon alanımız var. Böyle batı cephesine doğru bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi öğlen saatlerine doğru da güneyden de çok güzel bir güneş alıyoruz açıkçası. Böyle odamızın ferahlığı da güzel, kullanışı güzel. İki tane penceremiz var böyle sağlı ve önlü olmak üzere. Bir tane de balkona çıkan kapımız var. Anahtar priz e, şeyleri de gayet yeterli. Her odanın da zaten böyle pencerenin alanında e, şu an elektriğimiz yok. Otomatik panjurlarını açmak için tuşlarımız da hazır arkadaşlar. Diğer odaya doğru geçelim.
Koridor alanımız da güzel. Yine burada bir tane e, odamız daha mevcut. İsterseniz bu odayı, isterseniz öbür odayı arkadaşlar. Hem ütü odası, hem çamaşır odası, hem de bir giyinme odası olarak üç e, orta katta üç oda olduğu için arkadaşlar birini bu şekilde değerlendirebilirsiniz eğer odaları küçük görüyorsanız. Ama metrekarelerine göre de iyi bir arkadaşlar. Şimdi buradan da bir balkon alanına doğru çıkıyoruz. Böyle güzel bir doğa manzaralı Akbük'ün sessizliğin içindeyiz arkadaşlar. Böyle işlek bir cadde de değil böyle arkadaşlar. Hareketli değil. Ramada Oteli'nin de oradayız arkadaşlar. beş yüz metre mesafemiz var böyle Ramada Otel'e de. Maps'ten baktığınızda da oradan konumunu da görebilirsiniz. Merkeze böyle sekiz yüz metre e, konumumuz var. Hemen semt pazarına yakınız, kurumsal marketlere. Denize de bir kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Buraya da herhalde aplikler gelecek. Onlar için elektrik tesisatları bırakılmış. Böyle merdiven aralarında da sensörlü ışıklarımız var. Bursa mavisi de böyle Akbük'te güncel gördüğümüz Bursa mavisi de mermerlerimiz, basamaklarımızdan yavaş yavaş çıkıyoruz. Şimdi bu odamızın önünde güzel bir kapı yapılmış. Burada da böyle bir yer bırakılmış, koridor gibi arkadaşlar. Burası da farklı bir amaçlarla değerlendirilebilir. Evimizin en güzel yerindeyiz. Kaptan Köşkü diye tabir edebileceğimiz arkadaşlar. Güzel bir teras odası. Burada ebeveyn banyosu yok ama yapılabilecek imkanı var arkadaşlar. Sonradan siz yaptırmak isterseniz yerimiz mevcut arkadaşlar. İsterseniz o araya, isterseniz de banyo, yani şu tarafta e, su tesisatı var ve gider tesisatı var. Birazdan balkondan da göstereceğim. Şu tarafa da bir ebeveyn banyosu yapılabilir arkadaşlar. Burada da çift kişilik rahatlıkla bir yatak başlığı sığabilir. Gardırop alanını oraya değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu adanın güzel bir deniz ve doğa manzarası mevcut arkadaşlar. Şöyle teras alanına doğru çıkalım. Bakın yan komşumuz böyle e, giyotin camlarla böyle güzel bir kapatmış orayı. Böyle açılıp kapılar üstü de açılıyor. Yan tarafları da açılıyor. Güzelce bir teras alanı olarak yapmışlar. Hatta bunun üstüne de direkt bir giyotin cam yapabilirsiniz. Bunların sökülmesine gerek yok. Bunların üstüne de direkt yapılıyor. Güzel bir teras alanımız var. Direkt böyle terası böyle balkona da katabilirsiniz ama yani bir sürü bir sürü bir şeyler yapabilirsiniz. Yani elverişli imarı, onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Buradan da diğer iki sitenin de ara sokağına bakıyor arkadaşlar. Güzel bir konumdayız. Zaten köşe başının yanındaki villa. O Akbük'ün yeşil ormanları, mavi denizinin içerisindeyiz arkadaşlar. sekiz milyon altı yüzden arkadaşlar fiyat satışa sunulmuştur. Ee, biz çekimimizi yaptık. Drone görüntülerinde eklemesini yapacağız. Çok cüzi bir pazarlık payımız var açıkçası ama tekliflerinizi bize iletmenize yarar var. Bir mal sahibine iletiriz. O değerlendirmesini yapar. Ben Şam Gayrimenkul'den Serkan Şam. Eğer bir hatamız olursa şimdiden affola. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.